Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS vatandaşlık denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzda denememize başlayalım. Ülkemizde gizli oy, açık sayım döküm ilkesinin uygulandığı seçimler ilk kez hangi yıl yapılmıştır? Sorusu sorulmuş bize. Arkadaşlar ülkemizde gizli oy, açık sayım döküm ilkesinin uygulandığı seçimler ilk kez biliyorsunuz ki 1950 seçimlerinde olmuş olacak. 1950 seçimlerinde ise arkadaşlar Demokrat Parti ne yapacaktır? İktidara gelmiş olacaktır. Buna ayrıca Beyaz Devrim de deniyor arkadaşlar. Beyaz Devrim. Beyaz Devrim denildiğinde unutmayın 1950 seçimlerinde burada cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi ülkesi ve milletiyle bir bütün olan basit devlete örnek oluşturur demiş. Bakıldığı zaman Türkiye, Almanya, Kanada, İsviçre, Amerika'yı vermiş. Arkadaşlar Almanya, Kanada, Amerika ve İsviçre bunlar federal devletlerdir. Ancak basit dediğimiz arkadaşlar üniter devlet. Basit denilen şey üniter devlettir. Buradan kastedilen burada sadece Türkiye üniter devlettir. Almanya, Kanada, İsviçre ve Amerika Birleşik Devletleri bunlar federal devlettir. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza gelelim. Şöyle yukarı tarafta. Bakalım sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi siyasi hak ve ödevler arasında yer almaz demiş. Bakalım vergi ödevi, çalışma ve çalışma hak ve ödevi, kamu denetçilerinden yararlanma hakkı, mal bildirimi hakkı, bilgi edinme hakkını vermiş. Bakıldığı zaman bize siyasi hak ve ödevleri soruyor. Burada vergi ödevi, kamu denetçilerinden yararlanma hakkı, mal bildirimi hakkı, bilgi edinme hakkı arkadaşlar. Bunlar nedir? Siyasi haklardır. Vatandaşlık hakkı, keza siyasi parti kurma, üye olma hakkı bunlar siyasi haklarımız arasında yer almaktadır. Dilekçe hakkı, mal beyan hakkı, vatan ödevi bunların hepsi siyasi haklar arasında yer alıyor. Ancak B seçeneğinde yer alan çalışma hak ve ödevi ise bu sosyal ve ekonomik haklar arasında yer alır. O yüzden cevabımız burada ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi kişi topluluğu şeklindeki tüzel kişiye örnek sayılamaz demiş. Vakıf, kolektif şirket, kooperatif, komandit şirket ve derneği vermiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman kooperatif, kolektif şirket, komandit şirket, dernek bunlar kişi topluluğu şeklindeki tüzel kişiye örnek gösterilir. Ancak vakıf arkadaşlar nedir?
Mal topluluğudur arkadaşlar. Mal topluluğu olduğu için o yüzden kişi topluluğu arasında yer almaz. Cevabımız da A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 1982 Anayasası'na göre milletvekili seçilebilmek için kaç yaşını doldurmuş olmak gerekir? Biliyorsunuz ki 2017 değişikliğiyle birlikte 82 Anayasası'na göre milletvekili seçilebilmek için en az 18 yaşını doldurmak gereklidir. Cevabımız burada A seçeneği oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasında yer almamaktadır diyor. Bakalım, yabancı devletlere Türk temsilcilerini göndermek arkadaşlar yer alır. Kararnameleri hazırlamak yine yer almaktadır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve vekilini seçmek yer almaktadır. Yargıtay'a üye seçmek yoktur arkadaşlar. Bakıldığı zaman Yargıtay üyelerinin tamamını kim seçiyordu? HSK arkadaşlar. Hakimler ve Savcılar Kurulu arkadaşlar. HSK Yargıtay'a üye seçer. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir görev yetkisi yoktur. Cevabımız o yüzden D şıkkı oldu. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar arkadaşlar Cumhurbaşkanı ayrıca. Burada bilmemiz gereken Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının arkadaşlar vekilini seçen Cumhurbaşkanı, bunu lütfen unutmayınız. Bir diğer sorumuza geldik. Siyasi partilerin kapatılması ile ilgili davalar aşağıdakilerden hangisinde açılır demiş. Bu da çok çok değerli bir soru arkadaşlar. Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Uyuşmazlık Mahkemesi ve Yüce Divanı vermiş. Arkadaşlar siyasi partilerin kapatma davası Anayasa Mahkemesi'nce, Anayasa Mahkemesi'ne arkadaşlar dava açılıyor. Dava açılıyor. Bunu açan kimdir peki? Açanı sorarsa Yargıtay. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşlar. Başsavcısı ne yapıyor? Bu davayı açıyor. Sakın bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Siyasi partilerin kapatma davası Anayasa Mahkemesi'ne açılıyor. Açan ise Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Bunu asla unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ne zaman yürürlüğe girerler? Sorusu sorulmuş. Resmi gazetede yayımladıkları gün. Direkt A şıkkında sorumuzun cevabı gözükmüş oldu. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri resmi gazetede arkadaşlar yayımlanır ve yayınlandığı günde yürürlüğe girer. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
Yerel yönetimler içerisinde yer alan belediye başkanını tamamen görevden almaya aşağıdakilerden hangisi yetkilidir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki bir geçici görevden alma var, bir de tamamen görevden alma var. Bunu ikisini bilmemiz lazım. Şöyle yapalım. Şuraya geçici yazalım. Geçici. Şuraya tamamen yazalım. Tamamen. Arkadaşlar belediye başkanını geçici olarak görevden İçişleri Bakanı, tamamen ise kim? Danıştay arkadaşlar. Lütfen bu iki kavramı karıştırmayın. ÖSYM bunu sorar. Sever böyle çeldirici şıkları. Geçici derse bize İçişleri Bakanı diyeceğiz. Tamamen derse Danıştay diyeceğiz. Arkadaşlar bunu sakın ne yapalım, unutmayalım. Oldukça önemli bir soru daha. Bir diğer sorumuza geldik artık son sorumuza. Türkiye aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisine üye değildir? Bakıldığı zaman arkadaşlar NATO'ya üyeyiz, Birleşmiş Milletler'e üyeyiz, Avrupa Konseyi'ne, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı dediğimiz kısaltılmışı AGİT'tir. Bunlara üyeyiz ancak Avrupa Birliği'ne arkadaşlar üye değiliz. O yüzden burada cevabımız ne olmuş oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar ne yaptık sizlerle birlikte? 9 adet vatandaşlık bilgisi sorusu çözdük, denemesi çözdük. Bilmemiz gereken noktaları sizlere vurguladım. Önemli noktaları yıldız attım. Dediğimiz gibi belediye başkanlığı tamamen İçişleri Bakanı geçici olarak tamamen Danıştay demiştik. Geçici İçişleri Bakanı tamamen Danıştay demiştik. Başka Yargıtay üyeyi Cumhurbaşkanı seçmiyor. HSK'nın seçtiğini unutmayınız. Başka siyasi partilerin kapatılmasıyla ilgili davalar Anayasa Mahkemesi'nde açıyor. Açan ise Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıydı. Lütfen bu bilgilere dikkat edelim. Bu bilgileri asla unutmayalım inşallah. Bu denememiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.